İstanbul Sultanahmet'te iki ortak birbirine düştü. Ortalık savaş alanına döndü. Kavgaya tutuşan taraflar birbirlerini kurşun yağmuruna tuttu. Grubu ayırmaya gelen bir polis memuru da başından yaralandı. İşte o anlar.
İki ortağı işte anlaşamadıkları için kavga etmişler yani para mevzusundan dolayı.
Silahlar falan patlayınca biz de kendimizi korumak amaçlı geri gittik.
Ortaklık bozuldu, silahlar konuştu. İstanbul'un göbeğinde tarihi yarımadada çatışma çıktı. Kavgayı ayırmaya çalışan bir polis de saldırıya uğradı.
Korktuk. Umarım zararımız karşılanır.
Olay her gün milyonlarca turistin ziyaret ettiği Sultanahmet'te yaşandı. Aralarında alacak verecek meselesi olan iki ortak arasında tartışma çıktı. Kısa süre sonra o tartışma yerini kavgaya bıraktı. Yumruklar, tekmeler havada uçuştu.
İçeride müşteriler vardı. Sonra seslere çıktım. İşte kavga olduğunu görünce kepengi indirdim.
İki grup arasında büyük bir kavga oldu. Ee, ilk başta herkes bakmaya gitti.
Kavganın ardından iki ortak da yakınlarına haber verdi. Gerilim daha da arttı.
Polisler orayı tutarken dört kişi buradan geldiler.
Taraflar bu defa da silahlarına sarılıp birbirinin üzerine ateş etti.
Silahlar çıkarttılar, birbirine vurdu. Polislere de saldırdılar. Hatta birisi de herhalde boşluğunda yaralanmış galiba.
Ortalık saniyeler içinde savaş alanına döndü. Esnaf panikle kaçtı, canını kurtarmaya çalıştı.
Civardaki polisler hemen olaya müdahale etti. Öfkeli grup bir polis memuruna da saldırdı. Şüpheliler yaşananların ardından kaçmayı denedi.
Sandalyeyle polisin kafasına vurdular yani. Ha, polis olduğunu bilmiyordu yani. Sonra polis kendisini, tabii tabii. Kendisi polis olduğunu söyleyince adam kaçtı zaten. S- silahla sıka sıka kaçtı. Şurada silahı otelin önünde düşürdü zaten.
Ancak o kaçış çok sürmedi. Saldırganı peşine düşen polis kısa sürede yakaladı. Yaralılarsa ambulansla hastaneye kaldırıldı. Olayın ardından kavgaya karışanlar da dahil toplam yirmi üç kişi gözaltına alındı. Şüpheliler ifadelerinin ardından adliyeye sevk edildi.